Doğum günümde evlenme teklif etti bana. Bir dans stüdyomuz vardı bizim İzmir'de. Dans stüdyosunun içini yaklaşık 200 tane balonla doldurmuş. Hani beyaz tavşanı izle olayı vardır bir filmde, Matrix'te. Hatırlar mısınız? Şifreler yazılır bir yerlere gizlenir, siz o notları bulup takip edersiniz, gözünüz bağlanır falan filan. Ben stüdyoya böyle gözüm bağlı, yok arabanın tekerinden bir şey çıkardım, koltuğun arkasından bir şey çıkardım. Sürekli böyle çıkardığım mesajlarla stüdyonun içine girdiğim ve gözümü açtığımda dediğim gibi yaklaşık 200 tane balon, ortada pastayla, maytaplarla beni bekleyen bir Ersin var. Tabii bu arada ilişkiye başladığımızda şöyle bir kuralla başladım. Onu da atlamak istemiyorum. Saçlar kesilecek, sarıya boyanmayacak tabii.
Gerçekten.
Ondan sonra saçlar kesildi ve o gün tıraş olmuş bir şekilde saçlar kesili, elinde pasta, mumlar. İçeriye girdim, gözümü açtım. Hem saçlar kesilmiş bir Ersin görüyorum karşımda. Bambaşka bir adam.
Aşk hocam.
Hem de müthiş bir gün. Benim için olağanüstü bir hazırlık yapmış. O balonları tek tek ağzıyla şişirmiş. Yani emeğe bakın, emeğe bakın.
Düşünebiliyor musunuz? Bir dakika.
<laughs>
Düşünebiliyor musunuz? Helal olsun. Ağzıyla şişirmiş.
Ama hayır, şimdi makineler var bir sürü. Onu demek istiyorum.
Alternatifi ne bunun?
Bir sürü makine var şimdi. Bastırıyorsunuz balonu pıs diye şişiriyor yani.
Doğru.
O dönem makine yok yani, düşünün.
Doğru.
Öyle bir şey yok. <laughs> Sonrasında ben bir baktım balonlar pıt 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 kıpırdıyor. Dedim ne oluyor? Bir tane tavşan. Koşturup duruyor böyle ortalıklarda. Ay dedim, tavşan almış bir de. Aldım elime tavşanı, okşuyorum. Bu da bu sırada eğilmiş tavşanın ayaklarına bakıyor. Diyorum ki ne yapıyor bu adam? Sevdim falan, agıcık gugucuk derken ya aşkım dedi, onun dedi ayaklarına bağlı yüzük olacaktı ama yüzükler düşmüş dedi.
Eyvah.
<laughs>
200 balon hocam. Eyvah.
Biz başladık 200 tane balonu patlata patlata yüzükleri aramaya.
Çok güzelmiş be.
<laughs> Derken yüzükleri bulduk, parmağımıza geçirdik ve o gün birbirimize söz verdik. Evleneceğiz ve mutlu olacağız diye. <laughs>